Profesör Doktor Cengiz Özge yanımızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, tütün endüstrisinden biraz bahsetmek istiyorum ben. Tütün endüstrisinin gelecek pazarlama stratejileri nelerdir?
Evet. Evet, şimdi e, biliyorsunuz geleneksel e, sigara dediğimiz sigaralar uzun yıllardır piyasada ve e, dönem dönemde insanlarda sağlık kaygısı çok üst düzeylere ulaştı. E, tütün endüstrisi geçmişten beri bu insanların sağlık kaygılarını gidermek için e, değişik önlemler alıyorlar. En başlangıçta örneğin sigaralar e, filtresizken e, sigaranın kanser yaptığı bilimsel çalışmalarla gösterildiğinde hemen filtreli sigaralar üretilmeye başlandı ve bu şekilde filtreli sigaralar kanser yapmaz, gönül rahatlığıyla içebilirsiniz mesajı verildi topluma ve insanlar bunun üzerine sigara içmeyi sürdürdüler. Ama ne yazık ki yıllar geçtiğinde bunun böyle olmadığını, filtreli sigaraların da aynı etkileri yaptığını gördük. E, tütün endüstrisi bunun üzerine yine yeni önlemler aldı. Light sigaralar çıkardı, işte mentollü sigaralar çıkarttı. Hep ince sigaralar şu anda hala günümüzde pazarlanıyor biliyorsunuz. Bunlarla hep insanların e, algısını değiştirip işte daha az zarar göreceksiniz. Sigara bırakmanıza gerek yok, içmeyi sürdürün. Bunlar size zarar vermiyor imajı yaratılmaya çalışıldı. Ama artık şu gün için öyle bir noktaya geldik ki e, tütün endüstrisi sıkışmış durumda. E, özellikle gelişmiş ülkelerde pazar daralıyor. E, yeni arayışlara girdiler bundan dolayı. Artık geleneksel sigaranın pazarlanamayacağını, bundan çıkmaları gerektiğini anladılar. Ve artık e, dumansız tütün ürünlerine yöneldi tütün endüstrisi. Dumansız tütün ürünleri içerisinde e, neler var e, diyecek olursak, e, özellikle çiğneme tabletleri, e, eskiden bizim ülkemizde hala e, Güneydoğu'da kullanılıyor. Çiğneme tütününü işleyip e, paket haline getirip e, onu kullanma şeklinde e, değişik e, ürünleri deniyorlar. Bunların pazar çalışmalarını yapıp başarılı olanları e, piyasaya sürmeye çalışıyorlar. E, bunların içerisinde elektronik sigara en tehlikelisi. E, elektronik sigara ilk olarak iki bin yedi yılında e, üretildi ve Türkiye'de pilot pazarlardan bir tanesi. İlk önce e, Avusturya, Türkiye ve Çin'de e, pazarlandı. Hatta Türkiye'de e, o dönemde işte biz bunu e, sigara bırakma aracı olarak e, yaptık. O şekilde pazarlamaya çalıştılar. Biz o dönemde de buna e, şiddetle karşı çıktık. Bu bir sigara bırakma aracı değildir. Bu tütün endüstrisinin ürettiği bir tütün ürünüdür e, dedik ve daha sonra Sağlık Bakanlığı da bunun böyle olduğunu görüp yasakladı. Şu anda Türkiye'de elektronik sigara yasak. E, en azından resmi yollardan satışı yasak. E, ancak e, şu anda tütün endüstrisinin, büyük tütün endüstri şirketlerinin tamamı elektronik sigara pazarına girmiş durumda. Her birisinin ayrı bir markası var ve çok hızlı bir şekilde çalışıyorlar. E, çok saldırgan reklamlarla e, elektronik sigarayı pazarlıyorlar. Özellikle Amerika'da, İngiltere'de bunların reklamları da yasak değil. Şimdi siz sigara reklamı yapamıyorsunuz ama elektronik sigara reklamı şu an için yasak değil. Ve çok saldırgan reklamlarla bunu pazarlıyorlar.
Ve e, kullanım oranları çok hızlı bir şekilde e, yükseliyor. Özellikle İngiltere, Amerika e, şu anda tütün endüstrisinin hedefinde olan ülkeler. E, İngiltere'de bu elektronik sigarayı e, kullanma oranları özellikle gençler üzerinde çok hızlı bir şekilde e, yükseliyor. Ve sigarayı bırakmış insanlar da tekrar elektronik sigarayla sigara içme davranışlarını sürdürüyorlar. Çünkü mesaj şu, bundan zarar görmüyorsunuz. Oysa ki bu tamamen e, gerçek dışı. İçeriği konusunda sadece tütün, e, nikotin olduğu söyleniyor ama e, yapılan çalışmalar çok farklı şeyler söylüyor. Bunların içerisinde de ağır metaller olduğu, diğer kimyasalların olduğu, yani onların önerdiği şekilde masum e, olmadığını belirten çalışmalar var. E, ve zararsız olduğuna dair hiçbir bilimsel veri elimizde yok.
Yani insanlar sigarayı bıraktım diyor. Sonra tekrar elektrik hani elektrik sigara başlıyor.
Tekrar elektronik sigarayla evet devam ediyorlar.
Ama aslında hani sigarayı bırakmamış oluyor yani. Ama insanların beynine sigara firmaları bunu yerleştirdiğinden dolayı bunlar yaşanıyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Evet, yani zarar görmedikleri algısını yaratırsanız insanlara, insanlar o davranışını sürdürme eğilimine giriyorlar. Neden? Çünkü nikotin bağımlılık yapıyor. Bağımlılıktan kurtulmak e, zor, içmek daha kolay ve sağlık algısı da pozitife değişince, zarar görmüyorsunuz bundan denince insanlar bıraktıkları halde tekrar e, elektronik sigarayla e, içme davranışlarını sürdürüyorlar.
Yani dediğiniz gibi zaten reklamların da bunun üzerinde çok fazla etkisi var. Ee, çok ağır reklamlar yapıyorlar ki insanların direkt bilinçlerine işleyebiliyor yani.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. İşte sigara içme alışkanlığınızı değiştirin. Daha sağlıklı içime geçin. Verdikleri mesaj bu. Ve e, bunu o kadar güzel işliyorlar ki tütün endüstrisi kendisi şu anda örneğin e, Kasım ayındaydı sanırım, Reynolds Amerikan firması kendi iş yerinde geleneksel sigara içilmesini yasakladı.
Kendileri bile aslında biliyor zararlı olduklarını ama işte başkalarından para kazanmak için sağlıkları hiçe sayıyor.
Evet, evet. Evet. Ve insanlarda şöyle bir algı oluştu. Aa, tütün endüstrisi e, kendi iş yerinde yasaklayarak kendi çalışanlarının sağlığını koruyor. Aslında bu da bir taktik. Ve bu yasak e, açıklandığında biz hemen basın açıklaması yaptık. Bu bir taktiktir. Bunun arkasından mutlaka bir şey gelecek. Ve arkasından on beş gün geçmeden e, Şubat ayında çıkaracağı e, yeni sigaranın reklamını yaptı Reynolds Amerikan firması. Yeni sigara da şu, geleneksel yine tütün içeriyor ama bir e, karbon başlık koymuşlar. Duman çıkarmıyor sigara. altı yüz derecede yüksek sıcaklıkta tütünü yakıp e, dumansız olarak kişinin bunu içmesini sağlıyor.
Bir şekilde vücuda tütünü yine veriyor yani.
Aynen öyle. Yani aynen öyle.
Yani hiç de aslında sağlıklı olmayan bir şey ama insanları kandırmayı çok iyi biliyorlar.
Evet, evet. Mesaj bu. Artık geleneksel sigara zararlı. Biz de biliyoruz. Ama bakın biz size sağlıklısını sunuyoruz. Bırakmanıza gerek yok. Sağlığınızdan endişe etmeyin. Bunu içmeyi sürdürün mesajı veriliyor.
Peki çok teşekkür ediyorum hocam ben katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.